Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sırada orta koridordan oynuyorum. Takım biraz garip ama biz oynamaya devam edelim arkadaşlar. Karşıda işte böyle bir takım var. O yüzden ilk başta bir kader saati almayı düşünüyorum. Çünkü tahminime göre %99 bu oyun uzar. Eudora çaldan bekliyor acaba? Bakalım. Klasiktir. Kitaptaki en eski numara. Johnson da burada. Bu da klasik. Elkurt gidiyor. Hızlı. Böyle denedik çıtarından ama olmadı. Ama bizim dolaşım yok. Hiçbir şey yok. Bizim takım ya biraz arkadaşlar takım daha lobide kaybettiğine inandı.
Neden beni görmezden
Ben iyi vuruyorum. Çıtırından vuruyorum.
Nana'dan nefret mi ediyorsun?
Araba deniyor ama. Oğlum Silvanna'yla nasıl öldün lan Silvanna'yla? Ölür mü? Ölmez ya. Oo öldü lan. Demiştim bana ölmezmiş gibi geliyordu ama.
Anlaşıldı.
Daha felaket canavardı. Elkurt büyük ihtimalle 4 oldu. Evet tahmin ettim ama bizim altın koridoru bunu tahmin etmemiş.
Düşman 2'de 2 attı.
Takım gene biraz sıkıntı. Ama bakalım oynuyoruz. Şurada falan. Hemen şu atılmayı da alırsam. Adam burada bekliyor ya. Tuttum ikisini. İkisini iyi tuttum da. Amon da 3 level. Fırtınaların kudret ne işe yarıyor? Hareket hızı. Güzel. Oğlum şu adama gelseydiniz keşke. Oraya kadar Helkurt mu kovalanır? Böyle bir ulti attım da yetişmez. Ama denedim en azından. Bu adam kill istiyor ya bu adam. Şimdi bak üstüme deneyecek.
Nana o korkunç canavarları hiç sevmiyor.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Helkurt üstüme atlıyorsun ama. Nafile.
Düşman katledildi.
Araba yola çıktı beyler. Alışverişler. Bu arada arkadaşlar hayırlı Ramazanlar herkese, bunu söylemeyi unutuyorum. Videoyu izleyen falan filan varsa, gören falan filan varsa videoyu beğeni atarsa iyi olur. Size bir şey diyeyim mi?
Çünkü
Bu oyun lose gibi görülebilir ama bu oyunu taşıyacağım gibime geliyor.
Arkadaşın
Çünkü takım harbiden ne yaptı belli değil. Bak Silvan'la da keser. Silvan'la abi erken oyunda aşırı iş yapan bir karakter. Bu nasıl bir iki kere öldü anlamadım.
Hemen şunları alalım. Bu ne veriyor? Bu hasar veriyormuş gibime geldi. Bu %2 gerçek hasar veren.
Katledildi.
Bunları bu arada okuyabilirsiniz. İş yapıyor.
Katledildi.
Felaket güçlü. Araba yola çıktı gene.
Kendini mutlu edemedin.
Takım arkadaşın katledildi.
Eudora. Yapacak hiçbir şeyim yok ya. Pasifim vardı. Araba, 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 araba. İyi bari.
Yolun sonunda yaşayan küçük kız için bir tane.
Sırf pasifi için nanayı aldım zaten ya. Tahmin etmiştim orada beklediğini yeminle.
Elmalı turtalar şimdiye kadarki en iyi şeyler.
Daha ultim var da. Adam çok kıvrak oynuyor ya.
Ay ışığı ormanında takılmaya ne dersin?
Bir de çarp attı kaçtı. Neyse ben şunu alayım. Böyle de şurada base at. Bu yıldırımların kuvveti de biraz yıldırım veriyormuş, felç veriyormuş falanmış filanmış işte. Şimdi pasif gelene kadar büyük ihtimalle 100 saniye falan var. Biraz save oynarım. Rahatıma bakarım.
Takım arkadaşın katledildi.
Fena kasmışız zaten. İyi kasmışız diyelim. Ortalama. Bizim dışımızda zaten yavaş yavaş diyelim. Kasıyor adamlar.
Yolun sonunda kız için bir tane.
Helcurt oraya gidiyor. Eudora da orada. Biraz bencillik yapalım. Zaten ben oraya gitsem de oraya lose.
Katledildi.
Adamlar seçim ekranda diyor. Arkadaşlar oyunu bozun. Kaybettik. Biz kazanamayız. Tamam beyler ya, biraz relax.
Zorbalık yapmayı kes.
Sırf Eudora gelmesin diye attım. Eudora'nın ultisi var mı acaba?
Toplan!
Sonunda arabaya vurmayı akıl ettin.
Katlettin. Düşman seri katile bağladı.
Bu adama ne yapacağız baba ya? Adam aşırı hızlı oynuyor. Helcurt. Benden ana. Ama Mia birazdan onu kekler ya.
Kuleniz yıkıldı.
Zorbalık yapmayı kes.
Minyonlara direkt ulti attım.
Düşman kaplumbağayı katletti. Toplan!
Gidin bunu da alayım.
Anlaşıldı.
Ama önce ben alayım. Tamamdır. İyi oldu bu. Avantaj.
Da takılmaya ne dersin?
Takım arkadaşın katledildi.
Bizim Esmeralda ile Amon bir şeyler deniyor. Ben hemen şuradan bedavadan bir de açıyorum bak. Bedavadan. Helcurt bana yöneldi. Yönelsin aga, ne yapalım ya.
Katile bağladı.
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz saldırı altında.
Teslim olmayı reddedin oğlum.
Katile bağladı.
Onu çalsak çok iyiydi be. Şuradan bir de bir ulti atalım. Güzel vuruyoruz da takım devamını getirmiyor.
Kuleniz yıkıldı. Düşman kana doymuyor.
Helkurt bunların hepsini domine etti ya. Arkadaşlar böyle maçlar oluyor. Oluyor. Ahri 46. 46 nereye plakasıydı lan? Bir an aklıma geldi. 05 14 3 0 3 1 3. Devam.
Kuleniz saldırı altında.
Ya ben bir nano olarak midi ittim. Tamam mı? Eudora ile biraz fight attım. Helkurt'la biraz fight attım.
Düşman kana doymuyor. Düşman kendini aştı.
Hop o ona tek attı.
Buraya kadar. Düşman kendini aştı.
Aga bu adama ne yapayım ben ya?
Kuleniz saldırı altında.
Esmeralda biraz vursan kardeşim.
Elfer çok tatlı ama Leoninler kadar değil.
Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Oğlum. <laughs> Lan bir savaşmayın, bir şey yapmayın ya.
Kuleniz yıkıldı.
Elmalı turtalar şimdiye kadarki en iyi şeyler. Seni korumama izin ver.
Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın geçiyor.
Alfa ile tek attı lan.
Düşman katledildi.
Biz bu takıma ne yapacağız oğlum ya?
2'de 2 attı.
Onu tuttursak iyiydi ya. Takıma gold gelir daha. Atlayacağı çok belliydi ama.
Kuleniz saldırı altında.
Adam baksana şuna.
Beni ormana geri götürün.
Neyse. Neyse sinir olmayacağım. Sinir hastası olmayacağım. Adam çok önde ya.
Kuleniz saldırı
Ben dedim ki seçim ekranında bana orman salın rahatınıza bakın dedim. Yok dedi ben aman alırsam dedi rahat olur dedi. Biri dedi hemen gold'u seçti. Biri de hemen XP seçti. Bana orta kaldı.
Düşman destan yazıyor.
Ya bu mudur yani? Bu mudur beyler, yaptığınız rap bu mudur? <laughs>
Meyveler ne harikalar.
Ya kurt.
Takımın bir kule
Hop fena vurduk ha. Burada da bekliyor şimdi de. O zaman burada bekliyor.
Neden beni görmezden
Lan hiçbir yerde beklemiyor lan.
Nana'dan nefret mi
Burada bekliyor.
Düşman katledildi.
İyi bari. Araba çarpar ona diye düşündüm. Ben de stunlarım diye düşündüm ama araba çarpmadı.
Düşman lordu katletti.
Bizim sıkıntımız Helcurt ya. Adam da tek başına Lord almış oğlum. Biz şunu alalım.
Nana artık gücünü kontrol etmeyi öğrendi.
Helcurt şu an aşırı sıkıntı. Helcurt keşke arabaya falan binse. Helcurt yok aga, devam. İtmedi. İtmedi, itmedi, itmedi.
Boşa geçmiş bir gündür.
Düşman aman vermiyor.
Helcurt yoksa kafa çok rahat. Helcurt şu an mide geliyor. Anasını satayım ya. Şurada falan. Orada bekliyor. Adam ne kadar çok vuruyor ya.
Her şeyimi çünkü arkadaşlar böyle yapar.
Çüş. Oğlum şuraya toplanın, orada ne yapıyorsunuz hepiniz Lord'un tam tersinde.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Düşman destan yazıyor. Takım arkadaşın katledildi. Düşman destan yazıyor.
Düşman hep destan yazıyor anasını satayım. Oğlum Silvan'la öyle bir zıplama var mı ya?
Saldırı altında. Düşman kuleniz saldırı altında.
Ya şimdi gel de bu oyunda sinir hastası olma ya. Görüyorsunuz değil mi? Ya ne yapacağız baba? Silvan'la Alfa'ya verdi. Tamam mı?
Saldırı altında.
Layla kasamadı bir karşıda. Onun dışında Helcurt oyunu yok etti ya.
Yazıyor.
Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim herkese. O7 hoşça kalın. Sakın benim gibi sinir hastası olmayın.